Looking at me, like looking at, looking at, looking at, looking at, looking at me like.
Yeni videomuzdan hepinize selam dostlarım. Ben Ege Can. Bugün arkadaşlar sizlerle başlıktan da görmüş olduğunuz üzere ne yapıyoruz? Bedwars 1 adında bir video çekiyorum. Öncelikle arkadaşlar daha fazla bu tarzdan videolar istiyorsanız videomuza like atıp kanalımıza abone olmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Video sizlerden tam tamına 100 like bekliyorum. Video 100 like geldiği zaman arkadaşlar bu serinin devamı çok çok çabuk bir şekilde gelecek. Neyse o zaman arkadaşlar hızlı bir şekilde videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, birinci partımızdan hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle Bedwars 1 adında video çekiyorum. Öncelikle arkadaşlar aranızda lan ne demek lan bu diyecek kişiler çıkar arkadaşlar. Ben sizlere bunu ufaktan bir açıklamak istiyorum. Arkadaşlar bu serimizi sadece dümdüz girip Bedwars oynayacağız arkadaşlar. Sizleri Bedwars'a doyuracağım yani Bedwars videosu istiyorsunuz çünkü çoğunlukla. Yani Bedwars'tan sıkılacaksınız arkadaşlar. Dediğim gibi ama bu Bedwars 2, Bedwars 3 diye arkadaşlar bunu devamlı çekmeyi planlıyorum yani. Dümdüz Bedwars oynayacağız. Ama tekrardan da söylediğim gibi arkadaşlar 100 like geldiği zaman serinin devamı çok çok daha çabuk bir şekilde gelecek de kanka ben seni alayım değil mi? Alayım değil mi ya? Ben senin yanına yine geldim. Bu düz yol yapmanın faydaları da bunlarmış arkadaşlar demek ki. Bakın şimdi arkadaşlar ben bu arkadaşı güzel bir şekilde kırdım. Ben şimdi bu arkadaşa doğru şuraya doğru ilerledim. Önüme blok koy kanka sen bir tamam. Ama bana merdiven yaptın sen. Ben seni buradan bir keseyim kanka. Ben buradan kendime zırh, ateş topu ve blok aldım arkadaşlar. Bu bloklarla şimdi hıp hızlı bir şekilde ortaya doğru da ilerlemek istiyorum. Bakalım şimdi hop hop. Ortaya geldik bakalım arkadaşlar şimdi nasıl olacak. Ben direkt hemen buradan kaynaklara bir girmek istiyorum. Zümrütleri falan bir alalım. Ortanın kaynaklarını aldım arkadaşlar. Şu anda bakıyorum hani gidilebilecek kimse var mı diye. Bir de 12 tane zümrütümüz var. Zümrütümüz de fazla arkadaşlar. Yani az bir zümrütümüz yok ama bu arada ben buradan yeşile yol yapmak istiyorum ya. Abi bak burada yeşil var. Okey kanka yeşil. Yeşil tamam kanka. No problem. Hop. Çok güzel abi arkadaşlar, efsane bir şekilde kırdık. Ben şimdi buradan hemen kaynağa girdim. Buradan kendim bir tane bundan aldım ve bir tane de arkadaşlar yumurta artı sıçrama iksirinden aldım kendimize. Çok güzel oldu. Hemen buradan TNT ile yobunumuzu da aldık. Şimdi abi yeşil buraya atladı kanka. Yeşil yeşil hayatın hatasını yaptın. Yeşil hayır hayır.
Yüreğimde açmış gülü soldurmam.
Şuraya hıp hızlı bir şey yumurtamızı atalım abi. Hemen adama doğru da ilerleyelim yani. Bedwars 1'in ilk videosu. Abi hemen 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 adam abi şu an adam da beni kırmaya gidiyor arkadaşlar. Yani ben adamı kıracağım, adam da beni kıracak. Ortada buluşacağız. Aa, kazandık lan. Neyse arkadaşlar hızlı bir şekilde ikinci partımıza geçelim.
Evet arkadaşlar, ikinci partımızdan hepinize selamlar arkadaşlar. Umarım bu partı güzel bir şekilde kazanırız diyorum arkadaşlar. İkinci partımıza geçtik. Bu arada arkadaşlar yeni skin nasıl arkadaşlar? Bu skinlerin eğlencesine kuruyorum falan. Yani ciddiye almayın bu skinleri. Bunlar eğlencesine arkadaşlar. Bu arada bu skin nasıl arkadaşlar? Tatlı, yani eski kaslı köpke skinimizden daha mı güzel ya da daha mı kötü? Bunu da bu dakikaya kadar izlediyseniz yorumlarda söyleyebilirsiniz arkadaşlar hangisinin daha güzel olduğunu. Dur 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 dur. Videoyu 2 saniyene bölüyorum. Videomuzun şifresi kardan adam. Yorumlara kardan adamla alakalı cümleler yazmayı unutmayın. Neyse o zaman videomuza dönelim. Abi adam çok güzel bir şekilde oraya yol yapıyor kanka. Tamam. Kanka ben seni buradan aşağı attım biliyor musun? Hop. Kırar mıyız? Yetişmedi abi. Yetişmedi yetişmedi. No problem. Elmamızı yiyoruz arkadaşlar. Tamamdır abi. Adam doğacak şimdi. Adam doğar doğmaz ilk adam ben vurdum abi. Çok iyi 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 çok iyi. Hop işte bu. Ve bu arada arkadaşlar videomuzda bir tane şifre vardı. Şifreyi bulduysanız kesin gidip arkadaşlar yorumlara şifreyi yazmayı unutmayın. Bu arada bu arkada önünde bir adam var abi. Adam benim burada olduğumdan haberi yok abi. Ben bu adamı şuradan bir şaplakladım. Kanka adam koş. Koş. Oy, adamı arkaladık. Adamı arkaladık. Kanka kanka dur dur, seni öldürmeyeceğim öldürmeyeceğim. Sen git yatağını kaplamakla cebelleş orada bir. Amacım şu an seni öldürmek değil. Senin yatağını kırıp öldüreceğim biliyor musun? Hayır hayır işte bu, tamam. Adam kendi intihar etti zaten. Hop, ben bu adamı buradan güzel bir şekilde kırdım. Hemen elmayı yiyorum. Şimdi adam doğacak abi. Adam doğar doğmaz direkt ben hemen VS'ye başladık şu anda. Ben bir tane elma yemiştim. Adam oy, adam hızlı vuruyor abi, iyi vuruyor. Adam çok iyi vurdu. Efsane vurdu yani adam.
Ne oluyor lan?
Bu kılıcı atmak istiyorum tekrardan. Hop hop, bir elma, bir tane de su alalım yani, tamam mı? Okey, düzenimiz şu anda bu yani. Zaten bir tane elma yemiştik arkadaşlar. Canımız yani ideal şu anda. Adam da zırh. Alan lan lan. Alan. Adam lagda lan. Lan. Kıyamam lan. Geriye sadece yeşille ben kaldım. Şimdi arkadaşlar ben gelip buradan yeşili bulmak istiyorum. Yeşil neredesin lan oğlum? Bir bakın arkadaşlar, yeşilin yerini bulduğumuz zaman yeşile var ya çok işkenceli şeyler yaptıracağız ya. Ama ilk önce yeşilin base'ini bir bulmamız lazım arkadaşlar. Yeşilin base'i de buralarda değil gibi. O zaman bir orta yol yapmamız var değil mi arkadaşlar? Bence ortaya gidelim, ne dersiniz? Hadi bak, hani ortaya arkadaşlar VIP biletiyle gideceğim. Bak TNT'ye basıyoruz. Sonra atlayın. Hop işte bu. Ama tutmayacağı için bunlar hepsi ayarlanmış şeyler arkadaşlar. Oh yeşil. Yeşil. Lan kaçıyor. Aa. Ev koş koş polis. Dur oğlum dur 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 dur. Hayır hayır polis polis polis. Polis 455. Ey kaçma. Kaçma lan. Kaçma oğlum, kaçma kaçma. Kaçma kaçma kaçma. Kanka ben geldim geldim biliyor musun? Harbiden geldim. Hop işte bu, ben seni kırdım. Kanka o zümrütleri harcatmamam lazım. İnşallah seni burada keseriz, uzatmazsın. Hadi oğlum işte bu be. Neyse o zaman arkadaşlar hıp hızlı bir şekilde lobimize dönelim. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bana kalırsa arkadaşlar gerçekten güzel ve eğlenceli video olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz videomuza like atıp kanalımıza abone olmayı kesinlikle unutmayın. Başka videolarda ve yayınlarda görüşmek üzere. Şimdilik kendinize çok çok iyi bakın ve hoşçakalın.